Rize Fiat Otoak Bayisi'nden herkese merhaba. Ben satış danışmanınız Kemal Semiz. 1980 yılından bu yana yollarda olan Fiat Panda'nın yeni nesil hibrit modeli 1.0 Firefly 70 beygir hibrit motoruyla şimdiye kadarki en rahat ve çevre dostu şekilde seyahat etmenize olanak tanır. Yalnızca karbondioksit emisyonlarını %14'e kadar azaltmakla kalmaz, aynı zamanda trafiğe kapalı alanlarda geçiş imkanı, ücretli parklarda indirim ve vergi teşvikleri sağlar. Gelin hep birlikte yeni Panda hibrit aracımızı inceleyelim. İlk bakışta Panda'nın en fazla dikkatimizi çeken özelliği küpük yapısı ve kare geniş camları olacaktır. Bu sayede Panda'nın dışarıdan değerlendirildiğinde daha cüsseli, içeriden değerlendirildiğinde ise oldukça ferah yaşamsallığı ön plana tutulan bir anlayışla üretildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Markanın özellikle şehir içinde sıkışan trafikte kullanıldığında sürücüsüne ve yolcusuna psikolojik olarak yormayan, aydınlık etrafıyla barışık bir tasarımı amaçladığını ve bu konuda son derece başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Bu tasarımın başka bir amacı da sürücüsüne neredeyse kör nokta bırakmamış olması, bu şekilde güvenli, konforlu bir şekilde sürüş sağlamaktadır. Farların ve stopların tasarımı büyüklükleriyle Panda'nın hacim, sportif görünüm ve dinamizm kazandırırken tamponlardan bağımsız olarak yüksek konumlandırılması olası küçük kazalardan hasar almamalarını sağlar. Siz de gerçek bir şehir içi aracı düşünüyorsanız OTO AK Fiat bayimize bekliyoruz. Yeni kampanyalar ve araçlar hakkında bilgilerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Fiat'la keyifli sürüşler dileriz.